Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı sabahlar. Yeni başlayan, yeni teke aldığımız bir tane boz dişi. Güzel çalışkan bir hayvan. Biraz yukarıdan çalışıyor ama çok güzel kanat çalıştırıyor. Yeni teke aldık. Ahmet Kılıç'la birlikte.
Şöyle kaldırıyorum abi.
Uçurabilirsin. Çok iddialı bir kuş arkadaşlar. Şöyle e, her zamanki gibi tüm kümeslerimizi de göstermiş olalım. Bu da köpeğimiz, dostumuz Çiko. Çiko! Gel bakalım. Gel. Gel. Altına kuş açtığımız zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Evet.
Maşallah. Arkadaşlar, <clears throat> abiler, bu kuşu yeni teke aldık. Yukarıdan çalışıyor biraz ama takla vuruşları, takla tutuşları, ses tonu, gezmesi, oyuna yaklaşması çok güzel bir kuş. Bunlar zaten benim en eski dişim olan boz dumanlı. yedi yaşındaki dişimin yavrusu. Zaten o dişiyi e, neye vurursam vurayım e, altından kuş düşen bir kuş, aşı bir kuşu. Onu da güzel bir erkekle eşleştirdik. E, yavru da güzel, e, hareketli. İstediğimiz gibi ilerliyor şu anda. İnşallah ilerleyen günlerde daha güzel, e, biraz daha çöktüğü zaman kendini daha iyi göstereceğini düşünüyorum. Şu anda yukarıda e, güzel çalışıyor. İnşallah daha iyi olur.
Tamam ya.
Maşallah. Maşallah.
Aferin. Arkadaşlar, <clears throat> arkadaşlar abiler devamlı açı değiştiriyorum. Güneşten kaçıyorum. Güneşi arkama almaya çalışıyorum. Ama olmuyor. Rüzgar yukarı estiği için kuş ters taraftan geliyor. Bu sefer de yakalayamıyorum. Biraz da yukarıdan aldığı için e, kameranın çekim gücü yetmiyor. O yüzden böyle gölgelere kaçıyorum. Maşallah. Maşallah. Altını biraz daha kalabalıklaştırdım. E, çünkü perdanı aldığı için şu anda normal uçum saatini geçti.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun abi, nasıl gidiyor? Afiyet olsun. Allah razı olsun abi. Caner abimlerle oturuyoruz.
Evet arkadaşlar. elli üç dakika kanat salladı. Görüyorsunuz, e, biraz tüy problemi var ama çok etkilemiyor. İnşallah ilerleyen günlerde daha güzel videolarını e, çekme fırsatımız olur. Şöyle diğer yavrularımızı da çıkartalım. Şimdilik güzel gidiyor. Güzel, keyifli bir kuş. Bir tane de bu arada kuyruğunu bağladığımız bir kuş vardı. Benim e, otuz iki taklalı dişimin e, birebir yavrusu. Onu birkaç gündür böyle kendi haline bıraktık. Biraz taklayı rahatlattı. Şimdi bakın e, kümesin ağzında kalkacak. Bu şekilde kuyruğunu bağladığımız zaman bir on gün, on beş gün neyse işte o sıra ellemiyoruz ki rahatlıyor. Bakın yerden böyle kalkamıyordu arkadaşlar. Takladan böyle kendini kaldıramıyordu. Ee, bu bizim e, kendi geliştirdiğimiz e, bir yöntem. Çıt çıttı. Ayağındaki bakın ayağındaki boncuklardan büyük çıt çıtlı böyle geçmeli boncuklar var.
Onunla kuyruğunu tam ortadan bağladık. Bant, lastik falan, lastik çözülüyor. Bant da kuşun kuyruğunu, e, tüylerini yoluyor getiriyor açtığınız zaman. Ama bu çıt çıtlı boncuk hiçbir şekilde zarar vermiyor. Bu şekilde e, birkaç gün daha durduktan sonra uçuracağız. Uçurduğumuz zaman da kuyruğunda o e, boncuk duruyor. Bir haftada on gün işte neyse öyle uçurduktan sonra boncuğu çıkartıyoruz. Ondan sonra kuşumuz zaten kendisini hazırlamış oluyor, rahatlamış oluyor. Bizi izlediğiniz için e, hepinize teşekkür ediyorum. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere.